Otonet'ten merhaba, ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde yine bir Opel Astra H videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Araç 2005 model Enjoy donanım paketine sahip, Easytronic bir şanzımana sahip. Aynı zamanda 1.6 Twin Pot denilen motor bu araçta var. Atmosferik bir motor ve LPG'li diyebiliriz. Şimdi güvenlik anlamında bu araçlarda ABS var, ASR var. Aynı zamanda sürücü yolcu yan hava yastıkları var. Euro NCAP çarpışma testlerinde o zaman böyle sürücü korumada 5 üzerinden 5, yolcu korumada 5 üzerinden 4, yaya korumada da 5 üzerinden 1 puan alıyor. Yani yayayı korumuyor. Zaten tasarımına baktığımızda böyle köşeli ve sert bir tasarıma sahip bu araç. Ama güvenlik donanımları anlamında o dönemki, yani o yıllar düşünüldüğünde gayet dolu bir donanımla gelmişti bu araçlar. Farklı paketleri vardı ama dediğim gibi bizim aracımız Enjoy donanım paketine sahip. Araç tabii C segmenti hatchback. Boyutlarına baktığımızda hani bugünün belki D segmentinin biraz üstünde diyebiliriz boyutlarına baktığımızda ama o dönem için Golf'ler falan bu boyutlardaydı. 4 metre 25 santimlik uzunluk var. 1.78-79 gibi genişlik var. Benim için önemli olan, biliyorsunuz diğer videolardan da şu iki dingil iki aks arası. Burası da 2 metre 61 santim. Aracın boyutlarına bakıldığında hem tabanın ve tabanın yüksek olması, aks arasının böyle iyi olması içerideki yaşam alanını biraz daha böyle ferah kılmış. Özellikle tekerlekleri böyle köşelere yerleştirilmiş. Bakın bunun çok kısa ama arka taraf da çok kısa. Bu dediğim gibi iç hacmi iyileştirirken aynı zamanda aracın yol tutuşunu da olumlu şekilde etkileyen tasarım detaylarından biri. Aracın tasarımına baktığımızda dediğim gibi böyle köşeli, sert hatlara sahip. Hemen motoruyla başlayalım.
Sene 2004-2005 ama amortisörlü motor kaputu. Yeni nesil birçok araçta bile hala kullanılıyor. Burada bir çubuk var. Burada yalıtım varmış ama bu sökülmüş. Tabi araç 1.6 105 beygir ve bu 105 beygir 6000 devirde veriyor. 4000-4500 devir bandında da 150 Nm'lik torkunu veriyor. Önden çekişli, aynı zamanda Easytronic 5 ileri bir şanzımana sahip. Şanzımanla ilgili şimdi detay bilgi size veririz. Fabrika verisine göre, hani burada ne kadar güç kaldı bilmiyoruz ama fabrika verisine göre bu araç sıfırdan 100'e böyle 13-14 saniyelerde çıkarken azami hızı ise 180 kilometreleri gayet rahat bir şekilde görüyor. Aracın ağırlığı da paketine göre değişiyor ama Enjoy bu pakette ortalama 1200-1230 kilogramlık bir ağırlığa sahip bu araç. Aynı zamanda dediğim gibi LPG'li. Şimdi kronik sorunlarla ilgili birçok böyle bilgi var. Ama bu kronik sorunlar bir, aracın yaşı, aracın kondisyonu ve kullanıcıya, kullanım şartlarına göre değişiyor bu arızalar. Ama LPG'lilerde GM, o dönemde GM'deydi bu araç. GM'in diğer araçlarında olduğu gibi atmosferik motorların hepsinde LPG uygulandığında bu siboplarda falan erime, yanma gibi durumlar söz konusu oluyor açıkçası. Şimdi aracı önden baktığımızda farlarımız halojen. Buradaki far grubu böyle üçgen bir formda, gayet de büyük. Yine köşeli hatlara sahip, aracın tasarımıyla bir bütünlük arz etmiş burada. Buradaki ızgara çok büyük değil. Havalandırma ızgarası çok büyük değil ama Opel logosunun üzerinde bir krom detay burada yine mevcut. Tamponlar gövde renginde. Sis farlarımız bu araçta mevcut. Şimdi burada far yıkama mevcut ama Enjoy pakette var mıydı? Yoksa donanım olarak mı geliyordu? Veyahut da herhangi bir kaza yaptı, bu tampon çıkma olarak mı buraya takıldı? Ondan çok emin değilim. Bununla ilgili bilginiz varsa, bu paketle ilgili bilginiz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen aracın profiline doğru geldiğimizde 16 inçlik alüminyum alaşım jantlarımız var. 205, 55, 16 ebatlarında. Ön ve arka frenler disk fren performansı anlamında da güvenlidir. Fren performansı anlamında da gayet iyidir. Şurada çamurluk üzerinde yine sinyal lambamız, gövde renginde aynalarımız, elektrikli aynalar. Camlarımız yine elektrikli, 4 cam elektrikli. Bu kapı kolu üzerine bir krom giydirme yapılmış. Yani orijinalinde kapı kolları da gövde renginde. Şurada o dönemdeki birçok araçta, birçok markanın kullandığı gibi tamponlarda ve şu kapı üzerinde plastik koruma şeritleri vardı. Hem böyle tasarımsal olarak şıklık kazandırırken ufak tefek sürtünmelere karşı da kaportayı koruyordu arkadaşlar. Aracın arkasına doğru geldiğimizde burada Antenimiz, balık yüzgeci antenimiz.
Balık sırtı.
Burada doğal bir spoiler, üçüncü fren lambamız. Yine arkaya doğru geldiğimizde öndeki gibi bu üçgen formlu ve köşeli farlar yine burada mevcut. Koruma yine tampon üzerinde plastikleri var. Aynı zamanda bu araçta şey de var. Park sensörü de mevcut. Burada Astra ve 1.6 Twin Port yazısı krom olarak gelmiş. Bu da aracı şıklık katarken bu iki far arasında da gayet şık ve bir şık görünürken bir bütünlük kazandırmış diyebiliriz. Anahtarımız bu şekilde. Sustalı bir anahtar. Şöyle açalım. Bagaj şu anda dolu arkadaşlar. 380 litrelik bir bagaj hacmi var. Şunu söyleyebilirim. Burada herhangi bir aydınlatma yok. Ama özellikle içinin halı kaplı olduğunu söyleyebilirim. Koltuklar böyle asimetrik olarak yatırılabiliyor. 380 litrelik bir bagaj o dönemin, yani 2000'li yılların Golf'leri de diğerleri de ortalama bu bagaj hacmine sahipti. Şuradaki eşik biraz böyle yüksek ama onun dışında aracın boyutlarına göre yeterli bir bagaj diyebiliriz hacim olarak. Yine bagaj üzerinde de içinde olduğu gibi üzerinde de burada bir kaplama söz konusu. Şuraya bir tutamak bırakılmış. Bakalım elimizi kirletmeden buradan tek seferde kapatabiliyor muyuz? Kapandı. Hatta bir geri geldik. Şimdi aracın arkasına doğru geldiğimizde buradaki işçilik malzeme kalitesi, şuralar biraz yumuşak. Burada bir yine kumaş detayı var ama bunlarda böyle salmalar söz konusu oluyor. O dönemin C segment araçlarındaki kalite, işçilik, malzeme kalitesi neyse burada da açıkçası o diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki diz mesafesi yeterli denilebilir. Hatta şurada bir boşluk bırakılmış. Koltukların siyah renkli bir koltuk döşemesi var. Yine bu da kronik arızalardan, kronik sorunlardan biridir. Yine bu da kronik sorunlardan biridir. Bu kumaşlar su bile dökülse çabuk kirlenir ve çıkartması da zordur bu kirleri. Hemen yine burada bir cep yine burada mevcut. Buralarda birer askı tutamaklarda da birer askılık var. Hemen şurada aydınlatma, burada okuma lambaları yine mevcut. Buradaki şaft tüneli veyahut da şanzıman tüneli çok yüksek sayılmaz. İki kişi burada çok rahat yolculuk yapabilir. Yine burada 3 adet kafalık da mevcut. Şey var mı? İzofix var mı? İzofix yok arkadaşlar. Ama genel olarak burası yeterli özellikle baş mesafesi anlamında yeterliyken diz mesafesi anlamında yine o da tatminkar denilebilir. Ayarlı emniyet kemerleri, şu koltuklarda yine yan hava yastıkları burada mevcut.
Koltukları da koltukların başlıklarını da şuradaki düğmeye basarak böyle çok rahat bir şekilde yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Genel olarak burası yeterli iç hacme sahip diyebiliriz arkadaşlar. Aracın kokpitine geldiğimizde dediğim gibi işçilik ve malzeme kalitesi arkayla aynı. Hatta burası ön taraf biraz daha arkaya göre biraz plastik anlamda biraz daha kaliteliymiş gibi hissettiriyor. Şurada bir parlak görünümlü bir burada yine metal var. Camlarımız elektrikli. Bu kapı paneli üzerinde düğmelerimiz, cam kilidimiz, şurada aynayı elektrikli bir şekilde ayarlayabileceğimiz joystick bir burada yine düğme mevcut. Bu kapı paneli üzerindeki cep çok büyük değil ama yeterli denilebilir. Yine koltukta yükseklik ayarı mevcut. Koltukların şu yanal destekleri gayet iyi. Buradaki baldır desteği de yeterli denilebilir. Böyle dikine kokpitte özellikle dik tasarımlı bir konsol burada mevcut. Bu gayet aslında benim bu dik tasarımları ben seviyorum açıkçası. Direksiyon elektrikli, elektrik destekli bir direksiyon. Aynı zamanda fonksiyonel, yani derinlik ve yükseklik ayarı da bu araçta mevcut. Bu şu şeyden gelen bu plastik açık renkli bir kaplama, gri renkli kaplama yine şeyi de böyle ikiye bölüyor. Konsolu da böyle ikiye bölüyor arkadaşlar. Hemen sol tarafta far açma düğmemiz, yine aynı zamanda ön arka sis farları, şu gösterge tablosunun aydınlatmasını ayarlayabildiğimiz şu düğme, yine far yükseklik ayarında buradan şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gösterge tablosuna geldiğimizde burada gayet okunaklı bir gösterge tablosu burada mevcut. Yuvarlak, çevresi de böyle krom. Çevresi de böyle krom detaylar yine mevcut. Sol tarafta devir saati, sağ tarafta 260 gösteren bir kadran burada mevcut. Ortada yakıt göstergesi, burada hararet göstergesi yok arkadaşlar. Hemen yakıt göstergesinin altındaki dijital düğme, şöyle açalım. Hemen yakıt göstergesinin altındaki bu ufak dijital göstergeden de vitesin konumlarını buradan görebiliyoruz. Altta da şeyleri, aracın kilometresini, kaç kilometrede olduğunu gibi detayları buradan yine görebiliyoruz. Konsolun ortasına geldiğimizde burada bir yol bilgisayarı mevcut. Direksiyonda yine tabii bu videoyu biz yine Hulusi hocamla birlikteyiz, üstadla. Biliyorsunuz otomobil anlamında Mercedes'tir, Volkswagen'dir, efendim Opel'dir. Birçok sınıfa gayet hakimdir. Hem teknik olarak hem de mekanik olarak bu araçlara hakimdir. Şimdi Hulusi kardeşim, direksiyondaki bu düğmeler şu.
Bunlar multimedya kontrolü yaptığımız tuşlar. Sesi arttırıp azalttığımız radyo kanalları ya da işte herhangi bir CD'de geçiş yaptığımız tuşlar. Bunlar da genelde hani mute dediğimiz o sessiz moda alıyor. Normalde aracın bir bağlantısı olduğunda buradan telefonunuzu açıp kapatmaya yarayan ve sesli komut vermeye yarayan tuşlar ama aktif olduğunu düşünmüyorum. Aktif değil büyük ihtimalle.
Evet.
Araçta aynı zamanda bunlarda şöyle bir özellik var. Araçtan inerken, kontak üstündeyken ya da kontağı çıkarıp indiğinizde sileceği şöyle sağ konumuna bıraktığınızda sağ taraf park farlarını, sol tarafa bıraktığınızda sol taraf park farlarına yakar.
Bu joystick denilen sistem. Elektronik bir aslında şey.
Evet, joystick sistemi gibi çalışıyor bir tık. Hani normalden biraz farklı. Tekrar aynı konumda duruyor her yaptığınızda.
Daha sonraki modellerde bu tekrar Opel şeye geçti. Normal manuele geçti.
H kasa için evet bu şekilde üretildi. Araç bu kadar.
Peki şey soracağım. Şu ortadaki yol bilgisayarı. Mesela soğutma sıvısı düşük diyor. Baktık ama değil. Muhtemelen yine kronik arızalarından biri olarak gösterilen şey. Soğutma sıvısı sensörü.
Ortadaki yol bilgisayarı Opel'lerde bence güzel. Buradan hem yakıt tüketimi, menzil vesaire vesaire özellikleri görebildiğiniz gibi bunu diğer Astra videomuzda da oraya bırakırsın linkini, oradan izleyebilirler.
Hı hı. Orada.
Gizli menü açıp bütün detayları ekrandan görebiliyorduk. Harareti ekrandan görebiliyoruz. Hararet göstergesi bu araçlarda yok. Normal şartlarda hararet yaptığında yol bilgisayarından uyarı verir. Fakat dediğim gibi gizli menüden settings tuşuna basarak açtığınız gizli menüden harareti dijital olarak kaç derece olduğunu görebilirsiniz.
Evet. Şimdi konsolun böyle ortaya doğru geldiğimizde ses sistemi, burada yine bir havalandırma mevcut. Bu araçta klima var arkadaşlar. Şurada bir gizli göz var ve burada burası şey çakmaklık ve küllük olarak.
Sanırım AUX girişi de var orada. Bir görüyorum şeyi. Şu yan tarafta bir şey görüyorum.
Şöyle bakayım. Evet. AUX girişi de var. Doğrudur. Burası da böyle gri kaplanmış. Burada bir aracı biraz böyle içerisine kaliteli kılmış diyebiliriz. Şanzımanımız 5 ileri Easytronic şanzıman arkadaşlar. Aynı zamanda şurada winter yani kış modu da burada mevcut. Bu tuşa bastığınızda aracı birinci viteste değil ikinci vitesteymiş gibi ikinci viteste hareket ettiriyor. Yani şeye çok fazla güç bindirmiyor. Tekerleklere çok fazla güç bindirmiyor. Easytronic şanzımanla ilgili şunu söyleyelim. Bitmedi. Biraz sonra biter.
Tamam.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Abi araya çıkayım, görüşürüz gelince.
Tamam, görüşmek üzere.
Tamam hadi.
Şimdi vitesi sola aldığınızda arkadaşlar şöyle gösterelim. Sola aldığınızda şuraya drive konumu yani otomatiğe alıyorsunuz. Tekrar yaptığınızda bu sefer manuele geçiyor ve siz manuel olarak vitesleri yükseltip düşürebiliyorsunuz. Hemen şurada yani yine şöyle sağa aldığınızda ise boşa geçiyor ve geri çektiğinizde ise R geri vitese atıyor arkadaşlar. Buradaki eşya gözleri de dediğim gibi sanki biraz eşya gözü anlamında vasat olarak gördüğüm Opel Astra H'ı. Buradaki torpido böyle iki arada bölme var. Böyle raf gibi dizayn edilmiş. Şurada bir sanki bardaklık gibi bir yer var ama çok kullanışlı değil. Şuralarda böyle boşluklar bırakılmış. Buralara böyle paralarınızı koyabilirsiniz. Ama şey hoşuma gitti. Sanki amasörlü bir torpido kapağıymış gibi çalışıyor burası. Yanlış bilmiyorsam kaçtı? 7 adet hoparlör vardı. Hemen şu köşelerde Tweeter'lar yine burada mevcut.
Twitter'da.
Siperliklere baktığımızda aynalı ve ışıklı. Diğer tarafta yine aynı şekilde arkadaşlar. Gayet de kullanışlı. Şu ortada ise bir aydınlatma okuma lambası yine mevcut. Burada manuel, bu da çok hoşuma gitti. Manuel karartmalı dikiz aynamız da burada mevcut. Şimdi bir sürüşe geçiyoruz. Vitesindeyiz. Bu ağız sütunları çok büyük değil. O yüzden görüş açısıyla ilgili bir aracın sıkıntısı yok.
Opel'lerin sürüşü keyiflidir. Astra, Vectra, Corsa bir tokluk hissiyatını her zaman yaşarsınız. Özellikle Astra ve Vectra modellerinde, ya hepsi için geçerli aslında. Böyle bir tank sürüyormuş gibi hissetmeniz muhtemel.
Direksiyonda tok hissettiriyor ya, değil mi?
Direksiyonu tok hissettiriyor. Ön düzen, Opel'lerin ön düzeni çok sağlamdır. Opel'lerin ön düzenini kolay kolay bozamazsınız. Daha önce de bahsetmiştik bundan.
Yani bizim yol şartlarımız tabii biraz tartışılır.
Tabii ki ona rağmen sağlamdır diyebilirim.
Sıkıntılı.
Ön düzeninden dolayı, arabanın oturumundan dolayı yanlış bilmiyorsam 1190 kilo bir ağırlığı var.
Şasisinin ağırlığından dolayı çok keyifli sürüş algılarsınız. Tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Bu araç 1.6 Twin Port atmosferik 105 beygire 150 Nm torku olan bir araç. Bana baktığınız zaman ben atmosferik motorlu araçları çok tutan, çok seven bir sürücü değilim. Bana göre Opel grubunun, GM grubunun bu 105 ya da 115 atmosferik motorları ya da Cruze'larda bu 124 olarak da üretildi bir ara. Bence araçlara, araçların ağırlığına, şasisine biraz hantal kalan bir motor kombinasyonu diyebilirim. Şanzıman konusuna gelirsek Easytronic 5 ileri. Easytronic yine benim bir sürücü olarak kolay kolay tercih edeceğim bir şanzıman değil. Ben biraz hissiyatını sevmiyorum. Vites geçişlerinde bir miktar sallaması olur ama şunu da söyleyebilirim. Fiat'taki o yanlışım yoksa Dualogic'ti ya da Renault grubunun yine aynı tabanlı şanzımanına göre Opel'de bu geçişleri hissetme oranınız bana sorarsanız bir tık daha az.
Ayrıca benim Easytronic şanzımanla ilgili bilgi verdiğim bir videom vardı. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Harici olarak şanzımanda Winter modu var. Mehmet Hocam bahsetmişti. Winter modu kışın düşük devirde arabayı hareket ettirerek kaymaları, ona bağlı kazaları engellemeye çalışan bir mod.
O dönem için iyi bir özellik denilebilir. Yani 2000'li yıllarda.
Harici olarak hani araç A'da yani auto'da gidiyorken şu şekilde çektiğim aracı manuele alıp ben buradan yönlendirmesini yapabiliyorum. Manuele aldığımda ki alver durumu biraz daha belirgin, daha çok hissediliyor. Özellikle birden ikiye geçerken bir tık daha sallantısı fazla diyebilirim. Ama arabanın dediğim gibi sürüş konforu güzel. Tabii ki atmosferik olmasından dolayı gücü biraz daha yüksek devirlerde hissediyorsunuz.
Evet, 5000-6000 lira görürseniz belki sizi tatmin edebilir.
Bu da tabii yakıt konusunda dezavantaj.
Kesinlikle.
Yani aracı biraz gitmesini istiyorsanız aracınızın fazla yakmasını göze alacaksınız demektir. Ama onun haricinde tabii şimdi fiyat da önemli. Şimdi düşük fiyatlarda aracın temizini bulduğunuz zaman hani sağlam özellikleri olan ondan sonra can güvenliğinizin yüksek olabileceği nispeten hani bu araçlar tahminim herhalde 400-500 bin bandından 400 bin bandından başlıyor fiyatları. Modeline, temizliğine,
Günümüz itibariyle böyle ama yarın ne olur onu tabii bilemiyoruz.
kilometresine göre. Yani o fiyatlara tercih edilebilir mi? Tercih edilebilir bir araç.
Yalnız ben şunu söyleyebilirim, özellikle yalıtım anlamında aslında motor sesi de rüzgar sesi de çok alan bir araç değil. Ama alttan, yani tabandan Ses geliyor sanki yoldaki o bozuklukları hissediyorsunuz. Ama yalıtım anlamında yine model yılına göre düşünüldüğünde tatminkar denilebilir. Evet, böyle biraz üst devirlerde kullandığınızda da biraz canlılık gösteriyor.
Ya tabii mesela şuradan dönüşte bir hemen şey yapalım. Bir manuelde yola doğru. Şurası boş, müsait bir yol. Şu an birinci viteste hemen hemen şöyle bir duralım. Bir kalkış yapalım şurada. Buradaki beklemesi çoktu mesela.
Evet.
Şu an azaldı.
4000 devirden sonra daha canlı hissettiriyor.
100'e gelemedim hala. Şu an 100'deyim.
Yani çok da şey değil yani. Çok da kötü değil, onu söyleyeyim.
Ya tabii ki bu dediğim gibi şimdi araçtan ne beklediğinize bağlı. Bu araçların 1.3 dizeli ki daha önceki videomuzda vardı. 1.3 dizel 90 beygir baktığınız zaman turbosu olan bir araç. Turbo dizel bir araç. Bana sorarsanız o da yetersiz. Hani tabii ki yakıt ekonomisi vesaire çok daha iyi. Hani rampada vites küçülttüğünüzde sıçraması bundan daha iyi vesaire ama
Ama orada tabii dizelde tork gücü devreye ve turbo işin içine girdiğinde değişiyor.
tabii ki burada biraz daha amaç önemli olan, ne istediğiniz önemli olan. Mesela böyle sürücülerde mesela burada daha belirgin hissediyoruz özellikle rampada.
Rampa yukarı çıkarken evet.
Şu şekilde yani gaza çok basmanız gerekiyor. Ben o olayı sevmiyorum. Ben genelde kullandığım her aracı fabrika verisinde, hatta bazen fabrika verisinin bile altına düşerek kullanırım yakıt tüketimi açısından. Yani bu araçlarda o tarz bir kullanım çok mümkün değil. Atmosferik her araçta böyle bu aslında.
Ya o aslında dediğin doğru.
Çünkü güç istiyorsanız gaza basmak zorundasınız.
Basmanız lazım. Ve o dönemde üretilen atmosferiklerin 1.6'ların torkları da güçleri de birbirine yakın. Yani bu değerler.
Şu an 4. viteste 60'ta giriyorum. 2000 devirin altında 1750 civarında seyrediyor. Şu yakıt ekonomisi için çok ideal. Yani işin açığı benim çok süratli işim yok. Ben tatlı tatlı giderim. Arabam az yaksın diyorsanız bu araba LPG'de büyük ihtimalle çok az şu sürüşte yani 60, hadi 72.000 devir diyelim.
Ortalama 10 litre diyebiliriz 100 kilometredeki LPG yakıt.
Tabii bu civarları yakacaktır.
100 kilometre hızla da ortalama böyle 2500 devir civarı diyebiliriz. 2250-2500 devir çeviriyor 100 kilometrede arkadaşlar.
Hulusi kardeşim, ağzına sağlık.
Hocam rica ediyorum.
Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum inşallah.
Araçla ilgili daha detaylı bilgiler izlemek isterlerse de diğer Astra videosuna da bakabilirler.
O çok detaydı. Bizim için çok vaktimiz, zamanımız yok zaten. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Hoşça kalın arkadaşlar.